Değerli Ergin Gayrimenkul takipçileri, değerli izleyicilerim, hepinizi Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli takipçilerim, bugün Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü'ndeyiz. Burada 137 ada 49 parselde 12.200 metrekare çok güzel bir müstakil bir tarlamız var. Bu tarlamız ormanların içerisinde, etrafı ormanlarla çevrili, muhteşem doğasıyla Kaz Dağları'nın tam ortasında mükemmel manzarası, bol oksijeni, tabiat harikasıyla siz değerli izleyicilerime sunmaktan çok büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Değerli takipçilerim, gerçekten Çanakkale Destanı'nın yazıldığı bu kutsal topraklarda, Çanakkale'de, bu kutsal şehirde böyle bir tarlam olmasından dolayı inanın ben de çok mutlu ve gururluyum. Ve siz değerli izleyicilerime gerek yurt içinden gerek yurt dışından beni izleyen, beğeni ve yorumlarıyla bana destek olan, gayrimenkul alımları yapan, Türkiye'nin ve dünyanın dört bucağında olan değerli izleyicilerime, müşterilerime teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli takipçilerim, bugün bu güzel tarladayız. Bu tarlamız görmüş olduğunuz gibi doğanın ortasında, etrafı ormanlarla çevrili, gerçekten bir tabiat harikası. İnanın o kadar güzel bir oksijen deposu ki inanın ayaklarım yere basmıyor. Gerçekten çok güzel ve bu tarlamızı da Çanakkale Bodurlar köy yolundan tarla yoluyla, yani orman tarla yoluyla çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Ama yolun bazı bölümlerinde 1-2 bin liralık kepçe greyderle düzlenmesi gerekiyor. Tarlamız 12.200 metrekare. Bu görmüş olduğunuz alan bazı bölümlerinde ağaçlarda bize ait, etrafı gördüğünüz gibi Kaz Dağları'nın içerisinde, Kaz Dağları'nın ortasında bir tarla. Buraya elektrik yok, buraya su yok. Burada sadece Doğal hayatta yaşayabilirsiniz. Nasıl diyeceksiniz? Konteyner, ağaç ev yapabilirsiniz. Ancak ve ancak beton giren her şey yasak. Neden? Çünkü Türkiye'de hiçbir tarlaya, imarsız tarlaya kesinlikle bina, beton giren hiçbir şey yapılmıyor. Ancak konteyner, ağaç ev, bir bağ evi tarzında bu tarz bir şeyleri yani beton zemini olmayan bir yapı bu şekilde koyabilirsiniz. Değerli takipçilerim, neden bugün Çanakkale'yi seçtik? Neden bugün biz buraya geldik? Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Neden geldik? Çünkü biz büyük şehirlerde doğduk, büyük şehirlerde büyüdük. Büyük şehirlerin hava kirliliği, değerli takipçilerim, büyük şehirlerin nüfus yoğunluğu, stresi, araç trafiği bizleri inanın bunalıma sokuyor, strese sokuyor ve bazı hastalıklar kapabiliyoruz. Dolayısıyla dünyada yaşanan son virüs salgınından dolayı değerli takipçilerim, artık toprağın önemi ortaya tekrar çıktı. Neden? Çünkü Cenab-ı Rabbim bizleri topraktan yarattı ve dünyada bütün nimetleri değerli takipçilerim topraktan verdi. Dolayısıyla biz de sağlığımızı, huzurumuzu topraktan kazanabiliriz. Nasıl kazanabiliriz? Senede 2-3 ay geliriz. Böyle bir tarla alırız. Tarlamızın üzerine bir konteyner koruz. Burada doğal hayatla yürüyüşler yaparız. Bağ bahçe yaparız. Meyve bahçeleri yaparız. Dinleniriz. Dinlenmek bile insana huzur veriyor. Ve şu tabiat harikası değerli takipçilerim hücrelerimizi yeniliyor. Evet, hücrelerimizi yeniliyor. Bizi tansiyon, stres, her türlü bağışıklık sistemi, her türlü rahatsızlıktan bizleri kurtarıyor. Çünkü değerli takipçilerim, doğa insana hayat veriyor. Hayat doğada. Evet değerli takipçilerim, son 5-6 aydan bu yana Türkiye'de en fazla gayrimenkulün satıldığı, en fazla arazi satıldığı bölge Kaz Dağları'nın başkenti, Kaz Dağları'nın etekleri olan Çanakkale ili ve merkez köyleri. Dolayısıyla değerli takipçilerim, siz de bu coğrafyada, bu oksijen deposunda hayatınızı çok güzel bir şekilde senede 2-3 ayda olsa devam ettirebilirsiniz. Değerli takipçilerim, Japonya'da bir üniversitenin yapmış olduğu çok ilginç, çok bilimsel bir çalışmayı size sunmak istiyorum. Değerli takipçilerim, 24 tane ormana 24 kişi koymuşlar. 24 tane şehre de 24 tane insan, yani 24 kişi koymuşlar ve 2 gün sonra bunları sağlık testinden geçirmişler. Ormanda yaşayanların stresi, tansiyonu, kan basıncı mükemmel çıkmış. Bağışıklık sistemi mükemmel çıkmış. Şehirde yaşayan insanlarda ise değerli takipçilerim stres, bunalım, tansiyon bu tür rahatsızlıklar çıkmış. Dolayısıyla orman bize hayat veriyor. Doğa bize hayat veriyor, bize sağlık veriyor, huzur veriyor. Ben de size bundan sonraki çıkmış ve çıkacak olabilecek virüslere karşı doğal hayatla iç içe yaşamayı tavsiye ediyorum. Sizi Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü'ne davet ediyorum. Burada 137 ada 49 parseldeki 12.200 metrekare müstakil tarlamızı davet ediyorum. Bu tarlamızda su yok, suyu sondajla halledebilirsiniz. Bunun yanı sıra dediğim gibi ufak bir yol çalışması, 1-2 bin liralık greyderle ondan sonra da tarlamıza tarla yoluyla Bodurlar Çanakkale yolu üzerinden rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Değerli takipçilerim, şimdi ben size kısaca tarlamı şöyle bir gezdireyim. Ondan sonra sizleri buraya davet ediyorum. Aynı zamanda 2008 yılında Çanakkale'ye geldik. 2010 yılında Biga'ya geldik. 2015'te Gönen'e geldik ve burada bir destan yazdık. Özellikle Biga'da değerli takipçilerim bir destan yazdık. Çanakkale zaten destanların şehri, kutsal bir şehir. Burada atalarımız yatıyor. Bu bölgede ben Giresunluyum. Giresun uşakları yatıyor. Osman Ağa, Topal Osman'ın torunları yatıyor. 42. alayın, 47. alayın torunları yatıyor. Bütün Anadolu'daki, bütün ülkemin güzel insanların dedeleri, ataları yatıyor. Böyle bir topraklarda çalışmaktan, böyle bir coğrafyada iş yapmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Hepinizi tekrar selamlıyorum. Tekrar ben şöyle arazimi kısaca size bir gezdireyim. Bu görmüş olduğunuz alan. Ondan sonra sizi buraya davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi arazimizi geziyoruz. Değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi arazimiz, bu görmüş olduğunuz alan 12.200 metrekare. Yalnız burası, yani buradaki bazı sınırlarındaki ağaçlar da bize ait. Etrafı ormanlarla çevrili. Etrafı ormanlarla çevrili. Gerçekten çok güzel bir yer. Sizi buraya davet ediyorum. Değerli takipçilerim, ulusal basında bugün itibariyle Çanakkale'de toprağa yatırım diye bir haberimiz var. Bütün ulusal basında, internet haberlerinde ve dünya basınında bu haberimiz çok büyük bir yankı uyandırdı. Özellikle pandemi sürecinden sonra değerli takipçilerim, Çanakkale'de birçok arazi alımı oldu. Biz de bunlara vesile olduk. Çünkü Çanakkale Kaz Dağları'nın eteklerinde, Kaz Dağları'nın başkenti, oksijen deposu, dünyada en fazla oksijen olan, ikinci olan bölgelerden bir tanesi. Değerli takipçilerim, evet şu anda tarlamızın sınırındayız. Burada şuradaki yolla, yani bu yol tarla yolu değerli takipçilerim, şöyle göstereyim. Bu tarla yolunu yaklaşık graderle 2 saatlik bir çalışmayla çok rahat bir şekilde halledebiliriz. Dolayısıyla sizi bu tabiat harikasına, bu cennet bahçesine sizi davet ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve diyorum ki alan kazanır. Değerli takipçilerim, Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü'ndeki bu muhteşem tabiat harikası arazimize sizi davet ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Bizi aynı zamanda da ulusal basından takip edebilirsiniz. Ergin Gayrimenkul, Ergin Kılıç, Çanakkale'de arazi yatırımı diye yazarsanız ya da Ergin Kılıç Çanakkale, Ergin Gayrimenkul yazarsanız ulusal basında da bizi takip edebilirsiniz. Tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.